Bu Benim Aracım kanalından herkese selamlar, sevgiler. Arkadaşlar daha önce video çekmiştim kamp yaptık çocuklarla diye ve bunu kanalımızda paylaşmıştık. Yalnız müzikten dolayı telif hakkı olduğu için ben bu videoyu geri sildim. Şu an tekrar yüklüyorum arkadaşlar. Ee, izlemeyen arkadaşlar umarım tekrar buradan izlerler. Biliyorsunuz benim aracım Honda Civic iki bin yirmi Eco Elegance. Aracım hakkında da sizlere küçük kısa bilgiler veriyorum. Belki faydası olur diye cebinizde dursun. Bu aracı kullanan arkadaşlar umarım onlara faydalı olur. F C beş kasa kullanan arkadaşlar özellikle bu videolar sizler için. iki bin on yedi ve iki bin yirmi iki yılları arasında biliyorsunuz F C beş kasa, e, hep aynı, hiç değişmedi. Makyaj var tabii ki iki bin on dokuzdan sonra. Benim aracım da arkadaşlar dediğim gibi iki bin yirmi Eco Elegance. Ee, sizlerin de bu konularda takıldığı şeyler varsa arkadaşlar lütfen sizler de yazın Instagram hesabımdan. Ben de sizlere dilimin döndüğünce bildiğim kadarıyla anlatmaya çalışayım. Video girişinde söylediğim gibi arkadaşlar bu çocuklarla yaptığımız kamp videosu. Umarım dediğim gibi beğeniyle izlersiniz. Kanalıma abone değilseniz hala kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi ihmal etmeyin. Şimdi geçelim videomuza.